Rauf Bey? Merhaba, ben Yosun. Ee, Yosun Altan, Rüzgar'ın arkadaşıyım.
Evet, hatırladım tabii ki. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biraz talihsiz bir günde karşılaştık. Neyse ki kızınıza sağ salim kavuştunuz.
Ee, şey, bu daha çok aile içi bir mesele. Ulu orta konuşmazsak çok sevinirim.
Tabii ki. Düşünemedim, kusura bakmayın.
Yo yo, önemli değil.
Sık geliyor musunuz buraya?
Yo, hayır. Bir canlı yayın için buradayım.
Öyle mi? Ne güzel, şahane.
Evet. Ee, çok üzgünüm. Ayrılmam gerekiyor. Tanıştığımıza tekrar memnun oldum Yosun Hanım. Umarım daha geniş bir zamanda, daha sakin bir ortamda baş başa sohbet etme imkanı buluruz.
Çok isterim.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Ya böyle gelince şimdi tedirgin oldum yani. Hayırdır?
Ee, sen bana geldiğinde e, gitmem lazım, öyle gerekti dedim ya.
Ha.
Aslında şöyle oldu. Kaçırıldım ben.
Nasıl kaçırıldım? Kaçırılma neymiş?
Bayağı yani bildiğin elim kolum bağlandı. Böyle arabanın içine attılar, kaçırdılar. Sonra tabii babam delirdi. Gideceksin buradan filanlar. Tamam dedim, gideceğim ama onun da bir şeyler sakladığından şüphelendiğim için işler değişti.
E bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kaçırıldım ne demek ya? Kim kimi kaçırıyor? Nereden kaçırıyor? Dağ başı mı burası? Ne, şaka mı bu?
Merhaba Rauf Bey.
Merhaba.
Merhaba Rauf Bey.
Merhaba gençler.
Hoş geldiniz Rauf Bey.
Hoş bulduk.
Yayına son on dakika efendim.
Peki.
Hocam.
Nerede kaldın? Yayın başlayacak.
Şu an yayından daha önemli bir mevzumuz var. Ee, bize bir izin verebilir misiniz acaba? Zeynep Londra'ya gitmemiş, buradaymış.
Ne demek o?
En son Eyüp'te görülmüş.
Yürü Baykal, gidiyoruz.
Ee, pardon. Yayın iptal.
Tamam geçti bitti yani. Ama benim anlamadığım niye kaçırdı beni? Neden yani? Bir şey de yapmadı ki. Elim kolum bağlı, gözüm bağlı, sık kafama sık bir şey yap yani. Neden? Ha, kibar bile davrandı sayılır kaçıran bir insana göre.
Şimdi bir dakika. Senin, senin anlattığın şeye göre seninle alakalı bir dert yok burada. Benim gördüğüm.
Derdi başka.
Yani şimdi bunlar kimdir nedir bilmiyoruz eyvallah. Ama şimdi senin babanın sana bu yurt dışı işini söylemesi, sonra bu işte senin evdeki bu takım elbiseli yakışıklı arkadaşlar bir kalabalık vardı. Yani şimdi buradan baktığın zaman konunun seninle bilgisi yok da daha çok ikisinin arasındaki bir mevzu gibi duruyor.
Ne işler çeviriyorsun sen Zeynep? Aç şu telefonu. Bana havalimanı kamera kayıtlarını bul Baykal.
Sordurayım hemen.
Ne oluyor Baykal?
Şimdi öğrenirsin.
Rauf Bey, Gazanfer Bey sizi bekliyor.
Esas şu var. Beni kaçıranın kim olduğunu söyleyen bir mesaj aldım ben. Bilinmeyen numaradan.
Allah Allah. Kimmiş peki?
Annemi öldüren adamın oğlu. Ve ben onun kim olduğunu biliyorum. Akay Talan.